Evet arkadaşlar, şimdi bu haftaki yapılan denemenin İngilizce bölümünün 10 sorusuna beraber bakıp çözeceğiz. Şimdi resimli sorular görüyoruz yine. Tam LGS tarzında. Soru 1'de Hi guys, the chess club is organizing a tournament on Wednesday afternoon at 3 p.m. Let's join the chess tournament together. Linda. Bunu yazan kişi Linda. These are Linda's friends' plans for that day. Şimdi Linda ne diyor? Satranç kulübü bir turnuva düzenleyecek. Çarşamba öğleden sonra saat 3'te. Hadi beraber katılalım demiş. Linda'nın arkadaşlarının o günkü planları da şunlar. Pamela 2.30'da sınavım var. Yani biteceğini sanmıyorum demiş. Yani katılamaz. Ezgi, aa tatlım, büyük anne ve babamla buluşacağım demiş. Katılamaz. Cindy de bunu kaçıramam. Zamanında orada olacağım. Demek ki katılacak. Burada kenti görüp olumsuz bir şey olduğunu düşünmeyelim. Ve Sandra da satranç oynamakla ilgiliyim. Ama diyor ki alışveriş için anneme yardım etmem gerekiyor. Burada kim gelecek o zaman? Ezgi. Soruda ne diyor? According to the information above, who will join the tournament? Yukarıdaki bilgiye göre turnuvaya kim katılacak? Şimdi bakacaksın hangisi kabul ediyor demiştik? Ezgi. Ezgi hangi şıkta? Bursa. Bu soruda bu tip sorularda önce bu soruyu okuyacaksın. Ben zaten soruyu siz daha önceden okuduğunuz için ben de yukarıdan başladım ama önce soruyu okuyacaksın. Sonra şurada verileni oku. Yukarıda hi guys diye başlayan, sonra da kişilerin konuşmalarını okuyup parça parça çözmen gerekiyor. Ne dedik? Cevabımız Bursa. 2'de bir konuşma var. Bu tip sorularda zorlanıyorsunuz Smart Test'te de. Which of the following doesn't complete the conversation above? Hangi soru tamamlamıyor? Bunlar da genellikle yerleştirerek yaparsınız. Şimdi okuyalım. Hafta sonu için bir şey yapacak mısın? Neden demiş. Boşluk. Güzel olurdu ama gelemem. Burada hani bir teklif etmiş olabilir. Sonra aa tatlım neden olmasın diyor. Pazartesi için bir parti organize ediyorum. Bu hafta sonu çok meşgulüm. Tamam demiş. Bir şey daha soruyor. Evet, neden olmasın? İyi bir fikir. O gün boşum diyor. O ara boşum diyor. Bir şey daha soruyor. Orada da saat 2 diyelim diyor. Saat demiş. Saat söylemiş olabilir. Is it okay? Senin için uygun mu? Tamam, harika diyor. Görüşürüz. Davet için teşekkürler. Şimdi burada neyi sormamış olabilir? Şıkları bir okuyalım. What time shall we meet? Saat kaçta diyor. Bak 2 Buradayız. Öğleden sonra 2'ye yani 2 p.m. var. Bu olabilir. Olabilir. Ay konuşamadım. Olabilir. B'de how about going to a book fair? Kitap fuarına gitmeye ne dersin? Burada bir teklif kullanabileceğimiz boşluk vardı zaten. C'de şimdi uygun değilim ya, sonraya erteledi gibi oldular. What about next week on Wednesday? Çarşamba günü bir dahaki haftaya ne dersin diyor. Bu da uygun. Ama bak, who is going to pick you up? Seni kim alacak? Pick up, almak anlamında, yani arabayla almak, yürüyerek gelip almak. Onunla ilgili bir şey yok. O yüzden cevabımız Denizli. Hani şıklar birbirine yakın ama Denizli ile ilgili bir şey yok. Oradan cevaba ulaşabilirdik. Denizli. Soru 3 yine resimli bir soru. Önce soruyu oku. Which of the following doesn't complete the dialogue above? Hangisi doldurmaz boşluğu? Not'ı gör, altını çiz, yuvarlak içine al. I'd like some lentil soup. Lentil soup neydi? Mercimek çorbası. Mercimek çorbası istiyorum lütfen. Burada bir garson müşteri diyaloğu görüyoruz. Sonra waiter garson demek, boş bırakmış. Orada bir şey söylemiş. I de hayır. Şimdilik bu kadar. Hani teşekkürler. Tamam, önemli değil diyor. Hangisi doldurmaz? Anything else? Başka bir şey. Hani başka bir şey istiyor musunuz? B'de may I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? C'de tatlı ister misiniz? D'de ana yemek olarak ne istersiniz? Şimdi bütün şıkları oraya koy. Anything else? Başka bir şey ister misiniz? Hayır. Oldu. May I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? Hayır. Bu olmaz bak. Cevap Bursa. Diğerlerini de koyalım. Ceyhan tatlı ister misiniz? Hayır. Şimdilik bu kadar. Denizli'de ana yemek olarak ne istersiniz? Ana yemek olarak ne istersiniz? Hayır, şimdilik bu kadar. Teşekkürler. Şimdi hangisi olmaz? Şıkların hepsinin çevirisini bilmeniz gerekiyor. Bak şimdi bu would you like to have a dessert yazan kelimeyi unutmamış olman gerekiyor. Buradaki lentil ne demek olduğunu unutmamış gerekiyor. Bak 3. ünite LGS'de çıkar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Sizce şimdi cevap ne olur? May I take your order? Daha doesn't complete te uyan bir şık. Siparişinizi alabilir miyim? Hayır, hepsi bu kadar demezsin. Ama diğer şıklara dersin. O yüzden bu sorunun cevabı Bursa.
4'te your friend's mother, bak buradaki throw a surprise party, yani sürpriz olmasa da olur. Throw party söylemiştim. Throw tek başına fırlatmak ama throw party parti vermek demek. Şimdi arkadaşın annesi bir sürpriz parti veriyor kızı için. Bir dahaki hafta sonu. Seni de çağırıyor ama sen meşgulsün. Refuse the invitation. Bak önemli kelime demiştim size. Daveti reddedeceksin kindly, kibarca ve bir bahane, bir mazeret sunacaksın. Ne dersin? Şimdi daveti reddedeceksin. A'da bir reddetme yok. B'de reddetme yok. Bunu sadece annenin söyleyebileceği bir cümle kalıbı bu. C'de bak isterdim ama şehirde olmayacağım diyor. Bu olabilir bak, hem mazeret var hem reddetmiş. D'de hayır deme, bunu yapabileceğine eminim. Bunu annesi der bir tek. Ama sana diyor ki sen bahane uyduracaksın. Hani sen bu telefonda konuşan küçük kız, bu baloncuk içindeki anne, sen bu kızsın yani. Reddedeceksin, o da Ceyhan olacak sadece. Soru 5'te. Vilma, Fred, Jack ve Stella John'la ilgili, sınıf arkadaşları John'la ilgili yorumları var şimdi burada. Soru yok. According to comments above, comments yorumdu. Yukarıdaki yorumlara göre bad opinion about John. John'la ilgili kötü düşüncesi olan kim? Hepsini oku. We sometimes argue but he is an honest boy. He never tells lies. Bak burada bir olumsuzluk yok. Bazen tartışıyoruz ama dürüst birisi diyor. Yalan söylemez. Yani bazen tartışıyoruz demek olumsuz düşünce değil. B'de, yani B dediğim Fred ikinci kişi. Ona kolaylıkla güvenirim çünkü sırlarımı diğer insanlarla asla paylaşmaz. Jack ne demiş? O biraz rahat birisi. Diğer insanları hiç düşünmez. Yani vurdum duymaz, umursamaz anlamında. Stella da John her zaman arkamda, ihtiyacım olduğu zaman o gerçek bir arkadaş. Olumsuz fikir John'la ilgili kim söylemiş? Jack. Jack de hangi şıkta? Ceyhan. Cevabımız Ceyhan. Soru 5 cevap C. Şimdi 6'ya geldim. Bak sıfatlar var burada da. Which of the following is not about Jason's personality? Hangisi Jason'ın kişiliğiyle ilgili değildir? Bak not'ı gör burada. Jason'ın konuşmasını bir okuyalım. Ben Jason. Arkadaşlarım benimle ilgili birçok şey söylemiş. Ama bu kelimeler bence beni en iyi tarif ediyor demiş. Şimdi helpful, adventurous, determined, loyal, reliable, stubborn. Belki hani determined, azimli, kararlı demek. Onu belki hani görmemiş olabilirsiniz. Diğer kelimelerin hepsini bilmeniz gerekiyor.
Şimdi şıkları oku. Yeni şeyler denemeyi sevmiyor çünkü risk almaktan nefret eder. Bununla ilgili bir sıfat ben göremiyorum. Cevabımız Adana. Ama diğer şıklara da bakalım. B'de bütün arkadaşlar ona güvenir, yani reliable. C'de kimse onu bir şey yapmak istediği zaman durduramaz. Azimli, kararlı, determined. D'de de birisi problem yaşadığı zaman trouble'ın sinonimi eş anlamlısı yani problem demek. Birisi problem yaşadığı zaman hemen oradadır. O da helpful olabilir. Ama yeni şeyler denemeyi sevmiyor çünkü risk almaktan nefret ediyor karşılayan bir sıfat yok. O yüzden cevap Adana, not dediği için bana. Soru 7'de yukarıdaki diyaloğu ne tamamlar? Ice, Pat ve Jane ile ilgili. Jane'i oku bakalım. Kötü huylu birisi, çok çabuk sinirleniyor. Ona vakit geçirmeyi sevmiyorum demiş. Kötü davranışları var yani. Neden onunla konuşuyorsun? Şimdi ne karşılar? When, ne zaman? A gitti. B. En iyi arkadaşın kimdir? Burada bir isim vermemiş. B gitti. Ceyhan'da neden Olivia gerçek arkadaştır? Gerçek arkadaş olsa böyle olumsuz şeyler söylemez. Denizli'de Olivia ile ilgili ne düşünüyorsun? Bu da Olivia ile ilgili düşüncelerini belirttiği için cevap Denizli. Soru 8. Resimli bir soru. The following pictures show the activities Helen likes doing at the weekend. Hafta sonu Helen'in yapmayı sevdiği aktiviteleri gösteren resimler var burada. Şimdi yukarıdaki resimlere göre hangisini Helen kabul etmez? Ne yapıyor? Sinemada film izliyor, müze var. Ceyhan'da amusement park, Luna Park, Denizli'de alışveriş. Şimdi hangi teklifi kabul etmez? Bakalım. Neden sanat sergisini ziyaret etmiyoruz? B'de alışveriş merkezine gitmeye ne dersin? C'de hadi Luna Park'ta bir gün harcayalım, geçirelim. D'de bisiklet sürmeye gidelim. Şimdi bisikletle ilgili bir şey yok. Bu kişinin hafta sonu yapmayı sevdiği aktiviteler bu dört resim. Bisikletle ilgili bir şey olmadığı için cevabımız Denizli. Soru 9. Yukarıdaki diyaloğa göre hangisi doğrudur? True. Çiz true'nun altına. Susan ve Martha'nın konuşması. Şimdi Susan diyor ki bence biz Gamze ile iyi geçiniyoruz. Martha ama o çok yeni burada. Bunu düşünmeye ne itti seni? Neden böyle düşünüyorsun diyor. Susan da ya ikimiz de şaka yapmayı seviyoruz ve eğlenceli filmler izlemekten hoşlanıyoruz, seviyoruz. Harika demiş, senin için mutlu oldum.
Hangisi doğrudur? Susan ve Gamze'nin ortak özellikleri var. Have something in common. Kalıptı bu. Ortak özellikleri var. Evet. Ortak özellikleri var. Beraber film izliyorlar, şaka yapıyorlar. Adana olabilir. B'de Susan ve Gamze birbirini uzun süredir tanıyor. Hayır. Burada yeni dedi Marta Gamze için. B değil. C'de Susan ve Gamze komedi beraber izlemiyor. Hayır. Beraber funny films izliyoruz diyor. D'de de Gamze çok ciddi biri. Hayır. Şaka yapmayı seviyoruz dedi. Demek ki cevap Adana. Burada da have something in common. Birçok ortak özelliği olmak kelime kalıbını biliyorsan, unutmadıysan, tekrar ettiysen bu soru da basit bir soruydu. Adana dedik buna da. Son sorumuz burada bir yine sınıf buluşması var. Şimdi detaylar falan verilmiş. Hangisinin cevabı yoktur diyor bu yukarıdaki davetiyede. Şimdi bakacağız. What is the last date for joining the event? Activity katılmak için son tarih var mı? Bak var. PS demiş. Please inform us in advance if you can attend the event until May 17. A gitti. Bana not diyor çünkü. B'de kaçta başlıyor? Saat var mı? Saat. Saat yok. Not'ı sorduğu için cevabımız o zaman Bursa. Sağlamasını yapmak için diğerlerini de okuyalım. C'de daha çok insanlar bilgiyi nereden alır? Bak o da for şimdi for any questions contact Kate Davis demiş. Hem de please inform us. Bu ikisinden de çıkarabiliriz aslında. Evet. Denizli'de de ne tür bir reunion demiş. Bak o da yazıyor zaten. BDHS High School Reunion. Bu da var. Şimdi ama event'in yani etkinliğin başlama saatini ben göremiyorum. Başlama saati yok. Ama bilgi alabileceğimiz yerler var. O yüzden cevabımız Bursa. Evet, 10 sorumuz bitti mi? Evet, bitti. Yani dikkat çok zor ya da çok kolay değildi. Ya da zora yakın bir sınav. Dikkat gerektiren bir sınav ve her zaman söylediğim gibi kelime tekrarı yapılırsa, dikkat edilirse, hızlı ve yanlış okunmazsa başarılı olabileceğiniz bir testti. Bundan hani maksimum 2 yanlış olabilir. Daha fazlasını bilmiyorum. Hani boş bırakabilirsiniz ama ondan fazla artık İngilizce'de yanlış yapmamaya çalışın.